Arkadaşlar selam, günaydın. Bu da tamam. Ayakkabı olarak Air Force'ları giyeceğim. Okul çantam bu. Bugün sanat dersimiz var. Evet arkadaşlar, şimdi hemen yemeğimi yiyorum. Okulum 9'a 10 kala başlıyor. Bitirdim. Bu kadar yiyeceğim. Hep böyle tanışma oldu ve ben bütün hayat hikayemi anlattım. Bütün sınıftakiler bıktı benim hayat hikayemden. Ama onun dışında arkadaş ortamı iyi. Göreceksiniz videolarda. Genel olarak bütün hocaları sevdim. Hepsi güzel. <laughs> Ortam da güzel. 10'da bildiğiniz uykum geliyor arkadaşlar. Ve 7'de kalkıyorum. İlk günler çok sorundu ama alıştım. Evet arkadaşlar, şimdi ben hazırım. Servisim geliyor saat 8 gibi. O yüzden servisimi bekliyorum.
Başka bir işim var mı? Durun. Lütfen.
Başka bir şey yok.
Buldum.
Her renk.
Birinci Meryem.
Evet, ikinci benim.
Tamam, devam.
İkinizi engelledi sende.
Çekiyor mu bizi şu anda?
Çekiyorum ama düzgün bir yere koyalım.
Kızlar.
YouTube'a mı atıyor?
Evet, koyabilirim.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Gel.
Arkadaşlar selam. Aa, ünlü olacağız. Merhabalar. Selam. Abone olun, like atın. Başka da bir şey demiyorum.
Evet.
Siz de öğrenin.
Bekleyin. Bekleyin.
YouTube'a mı çıkacağım?
Okul Harbi açacağım mı YouTube'una bak.
Evet. <laughs> Ne? Atarım atarım.
Bakacağım.
Olur.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen.
Hı.
Çekiyor musun kardeş?
Bizim gruba. Evet.
Çok zor.
Ben bile ünlü değilim ya.
Oğlum yavaş vur lan, yavaş yavaş.
Video karşısındayız oğlum.
Gel amına oğlan gel. Oynayamıyorum arkadaşlar, hiç bakmayın.
Benim gibi oyundan çıksın. 100.000 abone olmazsan şerefsizim.
Görüşürüz. YouTube kanalı.
Burada Metin sil oradan.
Metin yani
Kapanış çekiyoruz, kapanış. Tamam. Bu benim ikizim değil mi ya? Benim kıvırcık halim işte.
ya ama okul sonu diye öyle.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
<laughs> Evet, bu arada bize servis var. Biz o zaman gidiyoruz.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bunları kesiyorum zaten, çok boş yapıyoruz ya.
Okul çok şey güzel.
Bu arada videoları editleyip atayım bence. Ne dersiniz?
Hayır hayır, bence
Bu arkadaş ayda.
Ya söyleme. <laughs> Tamam.
Selam arkadaşlar, nasılsınız? Sınıfın en yakışıklısı benim.